Selamünaleyküm. Bugün dördüncü ay falan galiba, bilmiyorum. Neyse biz şu sunucuya gireceğiz. Şu hani hani diyorum ya. Hani <laughs> iyi ki canlı yayında mıydı neydi bilmiyorum. Ama o sunucuya gireceğiz. Şöyle iki skin'i alayım. Nerede lan o? Heh, şurada. Şöyle bir girelim. Sunucu açık değil ama arkadaşım sunucu açılmış dedi. Açık değilse konuşmam lazım şimdi Muhammed'le. Bir de açık dedi, ben o kadar canlı yayın açtım lan. <clears throat> Başka şeyler yaparız o zaman. Of, terbiyesiz herif. Neyse. Sunucu işte açık değil. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Açın lan şu sunucuyu. Neyse, Discord'da yazacağım şimdi. Sunucu ne zaman açılır diye. Çünkü sunucudaydı. Heh. Sunucu ne zaman açılır? Hmm. Toolbox Link. Nasıl Toolbox lan? Wow, mükemmel. Bakalım Blood Coco'ya soralım. Blood Coco, Blood Coco lan baksana. Sunucu ne zaman açılır bir yazayım. Bakalım.
Bakalım ne olacak, açacak mılar? Aktif mi ki Muhammed? Muhammed! O zaman neden onu soruyorsun? Ne oldu lan, canlı yayına başladım zaten. Neyse can, e, sunucu açılana bekle söyleyeyim. Sunucu açılana benim dünyada oynayalım. Ya of, kapatacak zamanı bulmuş bunlar. Ya o kadar gireceğiz diye canlı yayının ismini falan şey yaptım ya. Kötü oldu bu. Neyse benim dünyada da eğleniriz biz. Ne yapsak da? Aklıma bir şey gelmiyor. Bu arada yeni yaptığım skin nasıl olmuş? Kadir'i bekleyeceğiz sanırım. Yok. Portal. Hı, portal biraz kırılmıştı. Yani kırılmış sandım, kırılmıştı diyorum. Ne yapsak?
Mükemmel ama ya. Şeyini yaptım kim baksana. Bütün fanlarla sanki birleşikmiş gibi. Bu normal falan. Bunlar da başka fanlar. Mesela blue falan, yellow falan, red falan, green falan. Bunun da mesela purple falan gibi bir şey olması lazımdı da orijinalinde öyle değil. Şöyle tutturup söylemem için mi? Yoksa arkadaş için mi? Soru cevap videosu yapmak istiyorum. Ama soru soran yok. Dan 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 dan. Çok boş yapıyorum, bekleyin. Canlı yayına dün ısındım, o yüzden öyleydim de. Şu an biraz şeyim yani, anladınız siz. Isınmam lazım. Konuşacak konu da yok ki, kimse girmiyor canlı yayına. Bekliyorum. Uy, nasıl yaptım lan ben öyle onu? Şu an şöyle. E, eh. Sıkıldım. Bu arada yeni kılıf aldım. Telefon kılıfı. Şu an telefon bana çok değişik geliyor. Ses de çok değişik geliyor telefonun şu an. Benim sesleri biraz açalım şöyle. Sesi şöyle otuz bir kalsın, tamam. Böyle. Logoya daha çok bakayım, bekle. Müzik sıfır olsun. Sıfır müzik. Şu an iyi değil mi? Neyse cevaplasın. Öyle. Bekle hatta yakayım. Hayır, orman yangını başlatacağım zaten. Ben ben neden koyunu yakayım ben? O da mantıksızdı bence. Kaderi beklediğim anlar. Bekle şöyle ses alayım, kaderi beklediğim anlar diye. Nasıl alacaktım lan? Kılıf çok değişik.